Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte K P S S tarih denemesi çözmeye devam ediyoruz. Hemen ilk sorumuza, denememize başlayalım. Orta Asya Türk devletlerinde görülen anlayışlarından hangileri Türk devletlerinin yıkılmasında etkilidir demiş. Ülkenin hanedan üyelerinin ortak malı sayılmasını vermiş. Arkadaşlar biliyorsunuz ki tahta kimin geçeceği belirsizliğine ne yapacaktır bu durum? Beraberinde getirecektir. Bu durum taht kavgalarına sebebiyet verecektir ve devletin yıkılmasında etkili olacaktır. Bunu aldık. İkili teşkilat sisteminin benimsenmesini vermiş. E, ikili teşkilat sisteminde arkadaşlar biliyorsunuz ki hükümdar doğuda bulunuyor. Kardeşi Yabgu ise batıyı yönetiyordu. Yabgu iç işlerinde serbest, dış işlerde ise doğudaki Hakan'a bağlıydı. Bu durum ne yapacaktır? Ülkenin federal bir yapıya sahip olduğunun da kanıtıdır. İkili teşkilat sistemi Türk devletlerinin parçalanmasında ve yıkılmasında etkili olacaktır. Hükümdarın Tanrı adına insanları yönetmekle görevli olması arkadaşlar bakıldığı zaman taht kavgalarına neden olmaz. Yönetme yetkisinin kan bağı yoluyla babadan oğula geçmesi taht kavgalarına neden olur arkadaşlar. Zira bu durum beraberinde veraset sisteminde getirecektir. Hükümdarın Tanrı adına insanları yönetmekle görevli olması yıkılmasında etkili değildir. O yüzden cevabımız ne oldu? bir ve iki olmuş oldu. Geldik ikinci sorumuza. Türk İslam devletleri ile ilgili yukarıdaki bilgiler aşağıdaki devletlerle eşleştirildiğinde hangi devlet dışarıda kalır demiş. Orta Asya'da kurulan ilk Türk İslam devleti. Arkadaşlar Orta Asya ibaresine lütfen dikkat ediniz. Bize ilk Türk İslam devletini mi soruyor? Orta Asya'da kurulanı mı soruyor? Orta Asya ibaresini gördüğünüz an ne diyeceksiniz? Karahanlar diyeceksiniz. Şuraya da C şıkkını yazalım. İslamiyet'in Hindistan'da yayılmasını, yayılmasına öncülük eden devlet kimdi arkadaşlar? Gaznelilerdi. D şıkkını yazalım. Mısır'da kurulan ilk Türk İslam devleti kimdi? Tolunoğullarıydı arkadaşlar. B şıkkını yazalım buraya. İkta sistemini ilk kez uygulayan ise arkadaşlar, bu durumla alakalı arkadaşlar kaynaklar şöyle der. İkta sistemini ilk kez uygulayan Karahanlardır. Askeri anlamda ikta sistemini ilk uygulayan Büyük Selçuklulardır arkadaşlar. Size soruda nasıl geliyorsa o şekilde kabul etmeniz lazım. Şu an için Karahanlar ikta sistemini ilk uygulayan ama arkadaşlar buraya askeri kelimesini koyduğunuz an Büyük Selçukları almak zorundasınız. Bunu da ne yapalım? Kabul edelim. Akşitler ne yaptı arkadaşlar? Seçenek dışı kalmış oldu. Cevabımız E şıkkı olmuş oldu. Baktığımız zaman akademik kaynaklar arkadaşlar ikta sistemini ilk uygulayan devletin Karahanlar olduğunu bize söylüyor. Ama e, K P S S kaynaklarında e, arkadaşlar İkta sistemini ilk uygulayan devletin Büyük Selçuklular olduğu yazar ama akademik olarak yanlıştır. Çünkü askeri ikta sistemini ilk uygulayan Büyük Selçuklulardır arkadaşlar. Bunu da inşallah e, aktarabilmişizdir. Cevabımız burada E şıkkı olmuş oldu. Geldik üçüncü soruya. Anadolu'da kurulan ilk beyliklerden biri olan ve Erzincan merkez olmak üzere Kemah, Divriği ve Şebinkarahisar bölgelerinde bin seksen bin iki yüz yirmi sekiz yıllar arasında hüküm süren Divriği Ulu Camii adlı eseri günümüze ulaşan beylik hangisidir arkadaşlar? Mengüceklerdir. Mengücekler biliyorsunuz ki Mengücek Gazi tarafından kuruluyor. Ee, arkadaşlar Erzincan merkez olmak üzere kuruluyor ve Divriği Ulu Cami de kime aittir? Mengücek Devleti'ne aittir. Geldik dördüncü sorumuza. Türkiye Selçuklu Devleti döneminde uç beyliği olarak Söğüt ve Domaniç yöresine yerleşen Osmanlılar kısa süre içerisinde Anadolu'nun dışında Avrupa'da da egemenlik kuran güçlü bir devlet konumuna geldi. Hangisi Osmanlı Devleti'nin büyüme nedenleri arasında yer almaz demiş. İskan politikası var arkadaşlar. Gaza düşüncesiyle hareket edilmesi var. Bizans'ın eski gücünden uzak olması o dönemde. E, ahilerin desteği var. Ekber ve Erşe sistemi yoktur. Ekber ve Erşe sistemi neydi? Yaşça büyük ve olgun olan kişinin tahta geçmesiyle ilgiliydi arkadaşlar. Aklınıza Allahu Ekber'den gelsin. En büyük demek arkadaşlar Ekber. E, oradan aklınıza gelebilir. Birinci Ahmet döneminde biliyorsunuz ki geliyor bu sistem. Duraklama döneminde arkadaşlar. E, dolayısıyla Ekber ve Erşe sistemi Osmanlı'nın büyümesi, e, büyüme nedenleri arasında yer almaz. Cevabımız E şıkkı olmuş oldu. Başka neler var arkadaşlar? Merkeziyetçi anlayış Osmanlı'nın büyümesine etkendir. İstimalet dediğimiz hoşgörü politikası etkilidir. Ahilerin desteğini söyledik. Gaza düşüncesiyle hareket edilmesini söyledik. Arkadaşlar bu dönemde Karesioğulları Beyliği'nin Osmanlı egemenliğine geçmesi etkilidir. Bizans'ın arkadaşlar içerisinde bulunan taht kavgaları etkilidir. Eski gücünden uzak olması etkilidir. Vesaire vesaire sayabiliriz arkadaşlar bunları. beşe geldik. Hangisi Osmanlı Devleti'nde birinci Beyazıt yani Yıldırım dönemi gelişmeleri arasında yer almaz demiş. Anadolu Beylerbeyliği'ni kuruluyor arkadaşlar. E, biliyorsunuz ki Anadolu Beylerbeyliği kuruluyor. E, Anadolu Hisarı yapılıyor. Diğer adı Güzelce Hisar'dır. Bakın Rumeli Hisarı ile karıştırmayınız. O Fatih dönemindedir. Anadolu Hisarı ise kimin dönemindedir? Yıldırım Beyazıt dönemindedir. Rumeli Beylerbeyliği'nin kurulması ise arkadaşlar birinci Murat döneminde ne yapılacaktır? Kurulmuş olacaktır. Ee, arkadaşlar merkezi de neresidir? Manastır'dır. Anadolu'nun Beylerbeyliği'nin ise merkezi Kütahya'dır. Bunları da unutmayalım. Haçlı İttifakı'na karşı Niğbolu Savaşı yapılıyor. Ee, Timur Devleti ile Ankara Savaşı yapılmış oluyor. Yıldırım Beyazıt döneminde. Cevabımız ne oldu? C şıkkı olmuş oldu.
Osmanlı Devleti'nde padişahlarından hangileri veraset sisteminde düzenlemeye gitmiştir diyor bizlere. Bakıldığı zaman arkadaşlar birinci Murat döneminde ülke, padişah ve oğullarının malıdır, ortak malıdır anlayışı benimseniyordu biliyorsunuz. İkinci Mehmet döneminde yani Fatih döneminde ise ülke padişahın malıdır anlayışı geliyor. birinci Ahmet döneminde ise yaşça büyük ve olgun olan kişinin tahta geçmesi anlayışı gelmiş oluyor. Yani Ekber ve Erşet sistemi gelmiş oluyor. Bunların üçü de veraset sisteminde düzenlemeyle alakalıdır. Cevabımız da E seçeneği olmuş oldu. Geldik yedinci sorumuza. Hangisi Lale Devri'nin ünlü nakkaşıdır diyor bizlere. Lale Devri bin yedi yüz on sekiz bin yedi yüz otuz yıllar arasını kapsamaktadır. Biliyorsunuz ki ünlü nakkaş yani minyatür arkadaşlar. Minyatürün diğer adı nakkaştır. Kimdir bu nakkaşımız? Levni arkadaşlar. Levni ünlü minyatür ustasıdır, nakkaştır. Lale Devri'nin unutmuyoruz, önemlidir. sekizdeyiz. Osmanlı Devleti'nin ikinci Mahmut döneminde Dahiliye Nazırı'na aşağıdakilerden hangisi e, dönüşmüştür diyor. Bakıldığı zaman Reis-ü Küttab değil arkadaşlar. Reis-ü Küttab günümüzdeki ne gibi düşünebilirsiniz? E, Dışişleri Bakanı yani harici arkadaşlar. Sadaret Kethüdası ise Dahiliye Nazırı'na. Dahiliye nedir arkadaşlar? E, İçişleri Bakanlığı gibi düşünün. Yani dahiliyeye gidiyorsunuz ya hastaneye, iç organlarına bakmak için. Oradan aklınıza gelebilir dahiliye kelimesi. E, Sadaret Kethüdası'na dönüşmüştür. Cevabımız ne oldu? B şıkkı olmuş oldu. Osmanlı Devleti on sekiz Şubat bin sekiz yüz elli altıda Islahat Fermanı'nı ilan etmiştir. Kimin döneminde? Abdülmecit döneminde, unutmayınız. Islahat Fermanı ile ilgili doğru bir bilgi değildir diyor. Evet, Sultan Abdülmecit döneminde hazırlanmıştır. Daha yeni bahsettik. Doğru. Fermanın hazırlanmasında Sadrazam Mehmet Emin Ali Paşa etkilidir. Doğru. Doğru bir bilgidir. Fermanla Müslüman olmayanlara memuriyet hakkı tanınıyor arkadaşlar Islahat Fermanı'nda. İlanında İngiltere, Fransa, Avusturya gibi devletler etkili oluyor. doksan üç Harbi sonucunda ilan edilmiştir. Bilgisi yanlıştır. Biliyorsunuz ki Islahat Fermanı bin sekiz yüz elli üç elli altı Osmanlı-Rus Savaşı dediğimiz Kırım Harbi'nden sonra arkadaşlar. Bakın kelime oyunlarına dikkat edelim. Kırım Harbi'nden sonra Harbi'nden sonra ne yapılacaktır? İlan edilmiş olacaktır ve Paris Antlaşması'nda da arkadaşlar Islahat Fermanı ne yapıyor? Girmiş oluyor. doksan üç Harbi dediğimiz ise bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı'dır arkadaşlar. Sonucunda da Berlin Antlaşması imzalanıyor biliyorsunuz. Cevabımız ne oldu? E şıkkı oldu. Geldik ona. Kıbrıs'la ilgili hangisi doğru değildir demiş.
bin beş yüz yetmiş birde ikinci Selim döneminde fethedilmiştir. Lala Mustafa Paşa önderliğinde doğru. bin sekiz yüz yetmiş sekizde İngiltere tarafından işgal edilmiştir. Arkadaşlar doğru. bin dokuz yüz on dörtte İngiltere tarafından ilhak edilmiştir. Doğru. Atatürk döneminde Türkiye ile Yunanistan arasında sorun teşkil etmiştir. Yanlış. Arkadaşlar ne zaman sorun teşkil etmeye başlıyor? bin dokuz yüz elli dört tarihinde arkadaşlar sorun teşkil etmeye başlıyor. E, o yüzden Atatürk dönemini kapsamaz bu durum. Cevabımız değişik oldu. Lozan Antlaşması ile İngiltere'ye ait olduğu da kabul edilmiş oluyor. Hangi anlaşmayla? Lozan'la olduğunu lütfen unutmayalım. Geldik on bire. Birinci Balkan Savaşı'nda Yunanistan yerlerinden hangilerini işgal etmiştir diyor. Selanik on iki ada Edirne'yi vermiş. Osmanlı Devleti bin dokuz yüz on iki bin dokuz yüz on üç yılları arasında Karadağ, Sırbistan, Yunanistan ve Bulgaristan devletleriyle biliyorsunuz ki Birinci Balkan Savaşı'nı yapıyor. Bu savaşta Yunanistan Selanik'i, Bulgaristan Edirne'yi işgal ediyor. on iki ada ise Trablusgarp Savaşı devam ederken İtalya tarafından arkadaşlar, İtalya tarafından Trablusgarp Savaşı'nda ne yapılıyor? Ee, işgal edilmiş oluyor. Edirne'yi saydık da aynı Bulgaristan tarafından. Bulgaristan bize Yunanistan'ı soruyor. Cevabımız ne olacak? Yalnız bir olmuş olacak değerli dostlar. Birinci Dünya Savaşı'nda Enver Paşa'nın Sarıkamış Harekatı ile amaçladıkları, e, amaçladıkları arasında hangileri yer alır demiş bizlere. Elviye-i Selase'yi geri almak arkadaşlar. Kars, Ardahan, Batum yani doğru. Turanist, e, Turanist politikayı gerçekleştirmek arkadaşlar. Turancılık yani. E, bu da doğru. E, arkadaşlar e, Kafkas cephesinde biliyorsunuz ki Türklerle birleşerek Turanist politikayı gerçekleştirmek istiyor Enver Paşa. Brest-Litovsk Antlaşması'nın koşullarını yeri, yerine getirmek yoktur arkadaşlar. E, bakıldığı zaman e, çünkü bu anlaşmayı biliyorsunuz ki Rusya Birinci Dünya Savaşı'ndan çekilirken imzalıyor. Yani bin dokuz yüz on sekizde imzalanıyor. Sarıkamış Harekatı ise bin dokuz yüz on dört senesindedir. Zaten bu gitti. Cevabımız ne oldu? bir ve iki olmuş oldu. Geldik on üçe. Hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir ifadesi hangisiyle ilişkilendi-, ilişkilendirilemez demiş. Bakıldığı zaman yirmi bir Anayasası'nda arkadaşlar var mıdır? Evet vardır. Hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir maddesi var biliyorsunuz. yirmi bir Anayasası'nda. Amasya Genelgesi'nde yer alan milletin bağımsızlığını ile milletin azim ve kararı kurtaracaktır maddesi vardı, hatırlayınız. Ee, ayrıca Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması yönetiminde, yönetimde halk egemenliğinin sağlanması açısından önemli bir adımdır. Arkadaşlar saltanatın kaldırılması ise yönetimde kişi egemenliğine son verilerek milli iradenin yerleşmesi açısından önemli bir adımdır. Ama saltanat şurası ulusal iradeyle bir alakası yoktur arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Sevr Antlaşması'nı imzalayan da Saltanat Şurası'ydı.
Geldik on dörde. Hangileri Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasına neden olan gelişmeler arasında yer alır demiş. İşgal güçlerinin Mebuslar Meclisi'ni dağıtması var arkadaşlar. İstanbul hükümetinin sorumluluklarını yerine getirmemesi var. Anlaşma devletlerinin İstanbul'u resmen işgal etmesi vardır. Bu üç durumda meclisin açılmasına neden olmuştur. Cevap A şıkkı oldu. Hangisi Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi ile Fransa arasında yirmi Ekim bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde imzalanan Ankara Antlaşması'nın kapsamındadır demiş. Caber Kalesi'nin Türk toprağı sayılması. Evet arkadaşlar. E, bu anlaşmada geçiyor. E, Caber Kalesi'nin Türk toprağı sayılması. Cevabımız A şıkkı olmuş oldu. Kapitülasyonların kaldırılması Lozan Antlaşması ile kaldırılıyor biliyorsunuz. Musul'un Irak hükümetine bırakılması Ankara Antlaşması ile bin dokuz yüz yirmi altıda kimle imzalıyorduk? İngiltere ile imzalıyorduk. E, Boğazların denetiminin e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bırakılması e, Mudanya Ateşkesi ile alakalı. Hatay Cumhuriyeti'nin kurulması ise bin dokuz yüz otuz sekizde kuruluyor arkadaşlar. Bakın anavatana katılmasını sormuyor. Cumhuriyet'in kurulması bin dokuz yüz otuz sekizdedir. iki Eylül'de anavatana bin dokuz yüz otuz dokuzda katılacaktır. Cevap A şıkkı oldu. Geldik on altıya. yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üçte imzalanan yirmi üç Ağustos bin dokuz yüz yirmi üçte onaylanan Lozan Antlaşması'nda hangisi yer almamıştır diyor bizlere. Yunanistan'a savaş tazminat, tazminatı olarak Karaağaç'ı ve Bosna Köyü bize bırakması doğru. Hatay'ın Türk topraklarına katılması ve Musul'un Irak'a bırakılması yanlış arkadaşlar. Hatay'ın Türk topraklarına katılması daha önce bahsettik bin dokuz yüz otuz dokuz. Musul'un Irak'a bırakılması bin dokuz yüz yirmi altı Ankara Antlaşması'yla olacaktır. Cevap B şıkkı oldu. Sakız, Midilli, Sisam, Nikerya adaları Yunanistan'a bırakılıyor doğru. Kapitülasyonlar kaldırılıyor arkadaşlar. Hatırlayınız Türk Devleti Atatürk tarafından daha doğrusu iki konuda taviz verilmesini istemiyor arkadaşlar. Taviz verilmeyecek diyor. Bir, Ermeni yurdu meselesi, iki, kapitülasyonlar meselesi arkadaşlar. Bu iki konudan asla taviz verilmemiştir. Gökçeada, İmroz dediğimiz Gökçeada'dır. Ve Bozcaada'nın Türkiye'ye bırakılması da Lozan Antlaşması'nda yer almaktadır. Geldik on yediye. bin dokuz yüz yirmi dörtte kabul edilen anayasa ile ilgili hangisi doğru değildir demiş. yirmi sekiz anayasadan dinle ilgili hükümler çıkarılmıştır arkadaşlar. Devletin dini İslam'dır maddesi çıkarılıyordu hatırlayınız. Doğru. otuz dörtte kadınlara seçme seçilme hakkı verilmiştir. Doğru. En önemli ve ilk değişiklikler kabine sistemine geçilmesiyle yapılmıştır. Yanlış arkadaşlar. Kabine sistemine yirmi bir anayasasının yirmi üç değişikliğiyle birlikte olmuştur. Cevabımız C şıkkı oldu. otuz yedide Atatürk ilkeleri anayasaya giriyor. Doğru. kırk beşte içeriği e, değiştirilme, değiştirilmeden dili Türk, e, Türkçeleştirilerek yeniden kabul edilmiştir. Bilgisi de doğrudur. Cevap C şıkkı oldu. Geldik on sekize.
Hangisi Nutuk'ta yer almaz? Nutuk'un tarih aralığını bilmemiz lazım. on dokuz yirmi yedi arası arkadaşlar. Bakıldığı zaman bu dönemde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması bin dokuz yüz yirmi, bin dokuz yüz yirmi, yirmi üç Nisan. Halifeliğin kaldırılması üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört. Harf inkılabının yapılması arkadaşlar bir Kasım bin dokuz yüz yirmi sekiz. Saltanatın kaldırılması arkadaşlar bir Kasım bin dokuz yüz yirmi iki. Cumhuriyet'in ilanı yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihleri arasındadır. Hangisi yer almaz? yirmi sekizde olan harf inkılabının yapılması Nutuk'ta yer almaz değerli arkadaşlar. Geldik on dokuza. Cumhuriyet döneminde dini duyguların kötüye kullanılmasının engellenmesi ve boş inanç ve adetlerin uygulanmasının önlenmesi amacıyla çalışmalarından hangilerinin yapıldığı savunulabilir demiş. Yabancı okullardaki dini sembollerin kaldırılması, tekke ve zaviyelerin kapatılması Türk Dil Kurumu'nun kurulmasını vermiş. Arkadaşlar bakıldığı zaman e, Türk Dil Kurumu yoktur e, zaten. Türk Dil Kurumu on iki Temmuz bin dokuz yüz otuz ikide e, Türkçeyi yabancı sözcüklerden temizlemek, e, yazı diliyle konuşma dili arasındaki farklılıkları göstermek e, arkadaşlar bunlar e, amaçlanıyor burada. Tekke zaviyelerin kapatılması ve yabancı okullardaki dini sembollerin kaldırılması e, bu çalışmayla ilgili arkadaşlar yapıldığı savunulabilir. Cevabımız B şıkkı olmuş oldu. Şeyh Said İsyanı on üç Şubat bin dokuz yüz yirmi beşte çıkmıştır. İsyan kısa sürede yayılmış ve isyanı bastıramayan Ali Fethi Okyar Bey hükümeti istifa etmiştir. Yeni hükümet ise İsmet Bey tarafından kurulmuştur. İsmet Bey hükümeti Şeyh Said isyanı bastırmak amacıyla hangisini çıkarıyor arkadaşlar? Takriri Sükun Kanunu'nu çıkarılıyor bin dokuz yüz yirmi beşte. Kaç yılına kadar? yirmi dokuz arkadaşlar arasını kapsar. Cevabımız C şıkkı olmuş oldu. Milli Korunma Kanunu arkadaşlar bin dokuz yüz kırkta. Firariler Kanunu bin dokuz yüz yirmi, Meni İsrafat Kanunu bin dokuz yüz yirmi, Tehcir Kanunu bin dokuz yüz on beş senesinde çıkıyordu, hatırlayınız. on iki Ağustos bin dokuz yüz otuzda Ali Fethi Okyar tarafından kurulan Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın partilerinden hangilerine karşı muhalefet etme amacı vardır demiş. Bakıldığı zaman arkadaşlar sadece Cumhuriyet Halk Fırkası'na karşı muhalefet etme amacı vardır. Cevap B şıkkı olmuş oldu. Hangisi Atatürk dönemindeki nüfus politikası uygulamalarından biri değildir demiş. altı ya da daha fazla çocuklu ailelere vergi muafiyeti getiriliyor. Ülkenin birçok yerinde doğum evi kuruluyor. Fakirlere ücretsiz ilaç dağıtılıyor. Doğru. Türkiye'ye yönelik göçleri teşvik amacıyla göçmenlere gümrük muafiyeti getiriliyor. Çok çocuklu ailelere hazineye ait topraklardan tarla bağışlanıyor. Mektebi tıbbiye açılarak ilk kez çiçek aşısı yapılıyor. Bilgisi yanlıştır. Çünkü mek-, Mektebi Tıbbiye ikinci Mahmut döneminde açılıyor. Arkadaşlar yine çiçek aşısının ilk kez yaptırılması da daha önceki süreçte ilgilidir. Lale devrinde. Cevap E şıkkı oldu.
Hangisi Osmanlı Devleti'nde olmayıp ilk kez Atatürk döneminde açılmıştır diyor. Türk Ocakları bin dokuz yüz on iki Osmanlı'da var. Azınlık okulları var. Öğretmen okulları, yabancı okullar var. Ama halk evleri bin dokuz yüz otuz iki senesinde ilk kez Atatürk döneminde açılmıştır. Geldik yirmi dörde. Mustafa Kemal Paşa ile General Harbord Eylül bin dokuz yüz on dokuzda Sivas'ta. Bakın nerede görüştüğünü unutmayacağız arkadaşlar. Ve Mustafa Kemal Sivas'ta kimle görüştüğünü unutmayacağız. Soru olarak sorar ÖSYM. General Harbord'da Sivas'ta görüşme yapılıyor. Bu görüşmede Mustafa Kemal Paşa Harbord'a şunu bilmenizi isterim ki biz emperyalistlerin pençesine düşen bir kuş gibi te- tedrici, sefil bir ölüme mahkum olmaktan ise babalarımızın oğlu sıfatıyla vuruşarak ölmeyi tercih ederiz demiştir. Mustafa Kemal Paşa'nın unsurlardan hangilerine önem verdiğinin kanıtıdır demiş bu durum. Arkadaşlar bir, tam bağımsızlık istiyoruz. Mandater sistem değil. üç, egemenlik hakları arkadaşlar. bir ve üç Mustafa Kemal bu ikisine ne yapıyor? Önem veriyor. Mandater sistem değil. Cevap ne oldu? bir ve üç olmuş oldu. Zaten mandater sisteme Mustafa Kemal karşı çıkıyor biliyorsunuz. Geldik yirmi beşinci sorumuza. yedi Aralık bin dokuz yüz kırk birde Amerika'nın ikinci Dünya Savaşı'na girmesinde etkili olan olay neydi arkadaşlar? Japonya'nın Pearl Harbor baskınını düzenlemesi. Arkadaşlar Pearl Harbor baskınını düzenliyor Japonlar ve Amerika ne yapacaktır? Savaşa dahil olacaktır. Ve Japonya'ya ne yapacaktır? iki adet atom bombasını atacaktır Hiroşima ve Nagasaki'ye arkadaşlar. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki süreçte Sovyet Rusya'nın yayılmacı politikası Türkiye'nin kuruluşlarından hangilerine üye olmasında etkili olmuştur diyor. Sadabat Paktı bin dokuz yüz otuz yedi arkadaşlar. İkinci Dünya Savaşı zaten bin dokuz yüz otuz dokuzda başlıyor. Bu gitti. Balkan Paktı var. NATO var arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz ki burada cevabımız ne oldu? bir, iki ve üç olmuş oldu. NATO'ya bin dokuz yüz elli iki senesinde üye oluyoruz. Balkan Paktı da bin dokuz yüz elli üç. Son sorumuzdayız. Hangisi yumuşama yani detans döneminde yapılan silahsızlanma anlaşmalarından biri değildir demiş. SALT bir, SALT iki var. Helsinki Nihai Senedi var. Dış Uzay Anlaşması var ama Locarno Anlaşması bin dokuz yüz yirmi beş senesinde yapılıyor. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra barışı korumak amacıyla yapılan anlaşmadır. Cevap ne oldu? E seçeneği olmuş oldu. Bu sorumuza birlikte değerli dostlar sizlerle birlikte yirmi yedi adet sorudan oluşan denememizi çözmüş olduk. Bir sonraki denemelerde görüşmek ümidiyle kendinize çok çok dikkat edin.